Soğuk, nemli hava ciğerlere işliyor. Günlerdir devam eden yürüyüş ayaklarda derin bir yorgunluk bırakmış. Uygarlığın ışıkları artık harita üzerinde birer hayale dönüşmüş durumda. Burada, bu noktada hayatta kalmak yalnızca bir beceri değil, zihinsel bir savaş. Yiyecek tükenmiş, enerji azalmış, doğa cömert değil. Ve bu şartlarda açlığın yanında mücadele eden şey insanın kendisidir. Ama bir şey var, gözlerden kaçan basit ama inatçı bir fikir. Patates kızartması. Bir lüks, belki de bir saplantı ama aynı zamanda bir hedef. Ve hayatta kalmak çoğu zaman bir hedefe tutunmakla başlar. Yakın çevrede patates bulunmaz ama yüksek rakımlı alanlar, nemli zeminler ve gölgeli yerler, bunlar yabani türlerin yaşadığı habitatlardır. Eller toprağa kazmaya başlar. Parmaklar donmuş, çamur içine batmış, saatler geçer, sonunda küçük kahverengi yumrular belirir. Her şey o kadar basit değildir. Doğadaki patatesin bazı türleri zehirlidir. Yanlış bir seçim zehirlenme demektir. Ve bu arada bu yalnızlıkta yardım çağıracak kimse yoktur. Bitki dikkatlice incelenir, kabuğu kazınır, kokusu test edilir. Görünüş tanıdık, bilgi şansa dönüşür. Ateş yakmak ayrı bir mücadeledir. Ağaçlar ıslak, rüzgar inatçıdır, çıra yoktur. Doğada toplanan reçineli odun parçaları kıvılcım tutmaya zorlanır. Parmak çatlar, sabır tükenir. Ama sonunda bir kor oluşur. Koru koruyan taşlar dizilir. Alev yükselir. Küçük bir tava, içinde birkaç damla yağ. Belki de yolda biriktirilen hayvansal yağ. Belki doğadan çıkarılan ham sıvı. Yeter ki patates yanmasın. Kızgın tava patates dilimlerini kabul eder ve doğa susar. İlk kızartma sesi duyulduğunda bu sadece bir yemek başlangıcı değildir. Bu günlerdir süren yalnızlıkla, açlıkla, çaresizlikle yapılan savaşın ilk galibiyetidir. Buhar yükselir, yağ dumanı ağaçlara karışır. Patatesler çıtır altın rengini alırken vakit geçer. Etraf karanlık, ateşin ışığı dışında hiçbir şey görünmez. Ama sıcaklık yayılır. İlk patates yemeye başlanır. Basit, tuzsuz, belki biraz fazla pişmiş ama bu bir öğün değil, bu bir başarı. Hayatta kalmak için sadece barınak değil, sadece su değil, irade gerekir. Ve bazen bir tabak kızarmış patates insanı yolda tutan tek şey olabilir. Ateşin son kıvılcımları sönmeye yüz tutarken orman yeniden sessizliğe bürünür. Çıtırdayan dallar, kızaran yağın sesi, sıcak bir lokmanın verdiği o anlık huzur, hepsi geride kalır. Ama bu basit an ardından büyük bir iz bırakır. Çünkü burada pişen sadece bir patates değildir. Burada pişen sabırdır, dirençtir, yalnızlıkla barışmaktır. Ve belki de doğanın ortasında hiçbir şeyin garantisi yokken başardığın küçük bir şey hayatta olan bağını yeniden kurar. Bu bir hayatta kalma mücadelesiydi. Yiyecek bulmaktan çok daha fazlası. Bu insanın karanlıkta bile bir kıvılcım yakabilme inancıydı. Ve o kıvılcım bir tabağın içindeki altın sarısı patateslerle ödüllendirildi.
Eğer bu yolculukta sana bir şey hissettirdiyse, doğanın ortasında verilen sessiz bir savaşı izledin ve küçücük bir hedefin nasıl büyük bir zafer olduğunu gördün. Bu videoyu beğenmeyi, düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı ve doğayla mücadeleyle sabırla dolu yeni maceralar için kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki hayatta kalma hikayesinde görüşmek üzere. Unutma, bazen en büyük mücadele en basit şey uğrunadır.